Üçüncü haftasına da giriş yaptık. Eylül ayının üçüncü haftasında Boğa burcu kadınlarına ve Boğa burcu erkeklerine tarot kartlarından gelecek mesaj ve uyarıları sizlere iletmeye çalışacağım. Bakalım bu haftaki potansiyel enerjiniz, aşk hayatınız, kariyer yaşantınız, arkadaşlarınız, dostlarınız ve akraba, aile ilişkileriniz nasıl seyredecekmiş? Boğa burcu kadınlarını ve Boğa burcu erkeklerini bu hafta neler bekliyor? Tarot kartlarım önemli bir mesaj verecekse bu mesaj neler olacak? Önemli ve kaleye almamız gereken, dikkat etmemiz gereken memiz mamız ekleri kullanıyorum. Çünkü ben de Boğa burcu kadınıyım. O yüzden ben de heyecan içerisinde bu haftaki burç yorumumu merak ediyorum. Her burcu olduğu üzere ilk önce yorumlarıma kadınlar ile başlayacağım. Daha sonra erkekler ile devam edip videoyu sonlandırmayı planlıyorum. Bakalım kadınlar ve erkekler ayrı ayrı sunumunu gerçekleştirdiğim kanalımda e, Boğa burcu erkekleri ve Boğa burcu kadınları için kartlar neler söyleyecek? Bu hafta için neler yaşayacağız, neler gelişebilir, neler olabilir, farkındalıklarımız ne yönde ilerleyecek? Tarot kartlarından gelecek mesajları istiyorum. Boğa burcu kadınları ve Boğa burcu, Boğa burcu erkekleri için. Boğa burcu kadınları Eylül ayının üçüncü haftası için kartlarımı karıştırıyorum. Boğa burcu kadınları Eylül ayının üçüncü haftası için kartlarımı kestim. Boğa burcu erkek, Boğa burcu kadınları Eylül ayının üçüncü haftası için hayatınızı değiştirecek radikal kararlar almaya hazırlıklı olun bu hafta. Meslek yaşantınız, aile yaşantınız, akrabalarınızla ilgili alacağınız radikal kararlar, ilişkinizde yaşadığınız ilişkinin boyut sınıfının farklı yönde hayatınızı birden değiştirecek e, olaylar zincirine bu hafta hazırlıklı olun. Biraz bu hafta kaderinizin değiştiği, yazgınızın değiştiği bir zaman dilimi. Hani e, kadınlarda gebeliğinizi öğrendikten sonra bir anda kaderinizin annelik vasfına geçerek bir anda o genç kızlıktan, genç kadınlıktan çıkarak annelik e, ruhuna bürünmeniz veya e, her bir konuda rahatsız olduğunuz ve dediniz ki ben bu memleketi, ben bu şehri terk ediyorum diyerek hayatınıza yeni bir karar alarak farklı bir yere nakil olmanız veya e, akrabalarınızla ilgili alacağınız kararlar doğrultusunda artık e, bir şehir değişikliği gibi bir durum. Mesleğinizde, meslek yaşantınızda rahatsız olduğunuz ya da takdir gördüğünüz alanlarda mertebe, derece atlamak gibi ya da istifa edip tazminatınızı almak uğruna vereceğiniz mücadeleler gibi e, birden hayatınızın değiştiği ve dönüm noktası dediğimiz olaylar zincirine bu hafta hazırlıklı olun. Belki de evli olmayan boğa burcu kadınları hayatınızdaki e, olan birey, bu alan adam size ay, Selam abla hoş geldin, nasılsın? Sevindim. Teşekkür ederim Günaycığım. Belki de bir evlenme teklifi, sürpriz bir evlenme teklifi ya da Hmm, ani bir boşanma kararı, böyle bir dönüm çizgisi, hayatınızda vereceğiniz çok önemli radikal bir karardan bahsediliyor. Bu karar doğrultusunda hayatınızı eğer ki değiştirdiyseniz, çok radikal kararlar alarak bu radikal kararlar doğrultusunda harekete geçtiyseniz, evet, kendi hayatınız ve bireysel olarak almış olduğunuz kararlar doğrultusundaki yüksek bir mücadeleden bahsediliyor. Alacağınız eğitimler hususunda farklı yerlerdeki anlaşmalarınız, farklı yerlerle irtibata geçişiniz, bu insanlarla gerekli aidatı, gerekli depozitoyu ya da gerekli e, imzaları atarak hayatınızın e, farklı renkler bezemek uğruna e, şekillendireceğiniz, e, farklı alanlar zincirinde kendinizi bulacağınız bir zaman dilimi Eylül ayının üçüncü haftasında Boğa burcu kadınlarının hanesinde. Belki de bir estetik yaptırmak istiyorsunuz, bir sağlık tedavi merkezinde sağlık için e, bir yerlerle anlaşma yapmak üzeresiniz. Sanki bunların kararı verilmiş, artık hayatınıza start tuşuna basılmış ve bu start tuşuna bastığınız noktada hayatınızı şekillendirecek bir enerji var bu hafta sevgili Boğa burcu kadınlarının hanesinde. Daha çok dışa dönük bir yaşantı, dış bağlantılarınızın, çevresel bağlantılarınızın, iş yerinizin, yani pardon, ev ev ve hane içerisinde eğer ki bir iş yaşantınız var ise ya da eve bağlı bir kadın iseniz, sosyal bir yaşantınız yoksa bu hafta biraz daha sosyalleşiyorsunuz diyebilirim sevgili Boğa burcu kadınları için. Biraz daha asosyallikten çıkıp direkt sosyal yaşantıya geçiş yapan Boğa burcu kadınlarından bahsediliyor. Hareketli bir zaman dilimi Eylül ayının üçüncü haftasında. Eylül ayının üçüncü haftasında e, aşk hayatınızdaki e, renklenmelerden de bahsedebilirim. Eylül ayının üçüncü haftasında Boğa burcu kadınları, eğer ki hayatınızda bir adam, bir aşk, bir sevgi yoksa sanki böyle tekliflere açık, biraz daha uzlaşmacı, biraz daha partnerinizin yapmış olduğu hataları gözden e, görmemek, nasıl derler ona? Yapılan hataları görmemezlikten gelmek. Teşekkür ederim Günay Hanım. E, görmemezlikten gelmek, e, biraz daha e, hayatınıza bu renk katan adamın iş yaşantısına, meslek yaşantısına sokulmak, biraz daha onu yakından tanımak. Bu adam bu işte ne yapıyor, kimlerle muhatap, acaba hangi kadınlar hayatında var, kimlerle iş yapıyor diyerek böyle e, hayatınızda olmasını istediğiniz, hayatınızda olan ya da birlikte olduğunuz, e, evli olduğunuz beyefendinin mesleki yaşantısına girmek arzularınız, onun e, muhatap olduğu insanlarla tanışma çabalarınız bu hafta biraz daha yoğunluk kazanıyor. Sanki böyle mesleklerinizi birleştirmek, sizin yelpazenizde olan e, bir hobi alanınızı erkek arkadaşınızın meslek yaşantısına taşımak ya da erkek arkadaşınızın bağlantılı olduğu insanlar ile bir araya gelerek e, ticaret anlamında ki söylemleriniz, söyleşileriniz, toplantılarınız bu hafta Eylül ayının üçüncü haftasında daha yoğun yaşanacakmış sevgili Boğa burcu kadınları. Wow, Boğa burcu kadınları. Wow, akrabalarınız, dedeniz, neneniz, halanız, dedeniz, teyzeniz, neyse kim bunlar, kim bunlar? Parasal anlamda güçleniyorsunuz. Kariyer çizginiz, finans çizginize baktığım zaman para anlamında inanılmaz bir yükseliş var. Bu yükselişten sebebiyet sevgili Boğa burcu kadınlarının zaten hayatındaki dönüm noktasından da bahsediliyor ya. Bu dönüm noktası büyük bir ihtimal ile akrabalarınızdan size gelecek olan bir bütçenin, bir paranın ya da bir paranı, bir paranın işlenmesi, kiraya verilmesi, satılması, alınmasıyla ilgili önemli bir ticaret hayatının sizin hanenize de bütçesel anlamda yansıdığı bir kariyer, finans çizginiz var bu hafta. Ve siz bu finansı değerlendirmek için zaten erkek arkadaşınız, partneriniz, eşinizin bulunduğu yerdeki yelpazelerle görüşme yapmak, konuşma yapmak, paranızı değerlendirmek hususunda ticaret hayatınızı değiştirmek ya da hobi alanlarınızı veya şu an çalışmıyorsunuz ya da çalıştığınız alanda daha üstün başarı sağlamak için bireysel toplantılar, grupsal toplantılar daha yoğun yaşanıyor sevgili Boğa burcu kadınların hanesinde. İç dünyanızda asosyallikten çıkıp dış, dış dünyayla harekete geçtiğiniz güzel bir süreçten bahsediliyor. Güzel bir süreçten ziyade akrabalar arasında uzlaşma sağlayamadığınız, akrabalar arasında herhangi bir konuyla ilgili daha netlik kazanmayan bir durum var ise bu hafta netlik kazanıyor ve siz bu netlik kazanmak hususunda e, güvendiğiniz akraba çevrenize bir takım e, imzaları ya da bir takım olayların gidişatının takibi hususunda güvendiğiniz akraba çevresiniz, anne, baba, kardeş başta olmak üzere bu insanların devrede oluşuyla ilgili bir e, enerjiyi, akrabalar arasındaki trafiği sanki böyle, e, böyle yakın akrabalarınıza devrediyorsunuz. Siz diyorsunuz başındasınız nasıl olsa, bana da haber verirsiniz, ben okeyim, her şeye uyarım diyerek e, akrabalar arasındaki böyle e, uzun vadeye yayılmış beklenti sürecinin takibini daha böyle yakın akrabalarınıza vererek biraz daha siz kendi iş dünyanızla ilgili olan kısımdaki e, enerjinin hareketi hususunda önemli bir e, enerjide olduğunuz için e, böyle güvenli insanlara bir takım da böyle akrabalarla ilgili olan süreçteki e, güvendiğiniz insanlara bir şeyleri teslimiyetiniz bu hafta itibariyle startını veriyor sevgili Boğa burcu kadınları.
Güzel alternatifler, güzel seçenekler var. Zaten siz bunları biliyordunuz. Zaten siz bunların bilincindeydiniz ama finansman anlamda bir destek, finansman anlamda rahatlık, finansman anlamda bir özgürlük şu ana kadar elinizde yoksa bu hafta biraz finansman olarak rahatlıyorsunuz. Akrabalarınızdan gelecek olan bir destek veya yeni oluşacak bir projede güzel beklentilerin olduğu zaman diliminde. Ablam kimse sevmiyor ki beni, tenha yaşıyorum. Ay, tenha yaşıyorsun ama bu hafta o tenhalıktan kurtuluyorsunuz Sayın Güney Hanım. Ee, akrabalarınızdan gelen bir paranın, bir bütçenin ya da bir e, artı enerjinin, yani parayla ilgili bir sirkülasyonun size devredilmesi ya da sizin e, parayla ilgili olan kısımda e, bir akrabanızla irtibata geçmeniz e, hususunda e, sizin hayatınızdaki dönüm noktaları başlıyor bu hafta. E, yani birisinin kazası, Allah göstermesin, sağlıkla ilgili, yani böyle hani e, bir anda dönüm noktalarından bahsettim ya, o dönüm noktalarıyla ilgili önemli bir e, sınavdasınız bu hafta sevgili Boğa burcu kadınları. Bilginiz olsun, güzel paralar var ama e, bu paraların haricinde de tabii beklenmedik olaylar, beklenmedik olaylar zincirinde bu olaylar sizin dönüm noktanız oluyor. Hani e, bir üniversite sınavına girseniz, bir K P S S sınavına girersiniz ve e, istemediğiniz bir bölümdür ama yazmak zorunda kalırsınız. İşte o sizin hayatınızdaki dönüm noktanızdır. İlla bir üniversite olsun diye e, hiç istemediğiniz bir bölümü okumak zorunda kalmışsınızdır. Ama e, bu sizin kaderinizi değiştirmiştir. Bu sizin kendi yazgınızı değiştirmiştir. Böyle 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 bir enerji sevgili Boğa burcu kadınlarının hanesinde belki de sürpriz bir evlilik ya da e, sürpriz bir ayrılma kararı, kaderinizle ilgili, yazgınızla ilgili önemli bir e, zaman dilimi. Fikrini böldüm, bir mahkeme, çocuklarımın hakkını almak istiyorum. Olur mu ablam? Çocuklarının hakkını almak istiyorsun, olur mu? Ya bilmiyorum, onu akrabalarınla işte akrabalarına devredeceksin bu süreci. Yani bunları akraban ilgilenecek. Senin bu hafta Güney Hanım e, iş yerindeki yeni teklifler, e, erkek arkadaşınızla ilgili bağlantılar, iş bağlantıları, e, sizin üzerinizde bir mahkemelik bir durumunuz varsa bu mahkeme sürecinin tanıdık vasıtasıyla akrabalarınızın takibi hususunda gelişeceğinin haberini verdi kartlar. Yani siz pek devrede yoksunuz. Akrabalarınız ve e, işte anneniz, babanız ya da kardeşiniz devrede olacak bu konuyla ilgili. Çünkü sizin ticaret hayatınız e, ve e, paranızın, finansınızın değerlendirilmesiyle ilgili önemli bir enerji olduğu için Boğa burcu kadınlarında biraz daha böyle e, mahkemesel, hukuksal anlamdaki e, boyutunuz muhatap olunan kişiler daha çok yakın akrabalarınıza devrediyorsunuz. Siz takibini yapın, ben daha sonra haberini alırım zihniyetindesiniz. Siz daha çok böyle iş ve kariyer yaşantınızla ilgili önemli bir durum olduğu için onlara daha çok ağırlık veriyorsunuz. Ben rica ederim Güney Hanım. İyi günler. Şimdi Boğa burcu kadınlarının atasözü. Bakalım bu haftaki atasözü Boğa burcu kadınları. Üşenenin, utananın oğlu kızı olmamış. Üşengeç, tembel bir kimse doğru dürüst bir şey elde edemez. Bir şey elde etmek isteyen onu elde edecek yollara başvurmalı. İşini gerek, gereklerini yerine getirmelidir. Evlat isteyenin önce evlenmesi gerekir. Utananın oğlu kızı olmazmış. Bu hafta Boğa burcu kadınlarının atasözü de bu şekildeymiş. Benim de atasözüm buymuş. Üşenenin oğlu kızı olmazmış. Utananın, utananın da değil mi? Utananın oğlu kızı olmazmış. Usananın mıydı ne? Tabii bir daha bak. Allah Allah. Kafam şimdi başka bir yere gitti. Heh. Utananın, utanan, utanmak. Utananın oğlu kızı olmazmış. Bu haftaki atasözümüz bu şekilde. Utanmayacağız hiçbir şeyden. Ne yapıyorsak arkasındayız. Tamam, ben aldım, kabul ettim. Teşekkür ederim. Yorumumu ve sunumumu beğendiyseniz bu videonun altına bir like'ınızı alırım. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum. Şimdi gelelim Oğlak, bu ay Oğlak nereden çıktı? Boğa burcu erkeklerine. Sevgili Boğa burcu erkekleri, Eylül ayının üçüncü haftası. Bakalım Boğa burcu erkekleri Eylül ayının üçüncü haftasında size neler gelecek, neler söyleyecek kartlar. Boğa burcu erkekleri için kartlarımı karıştırıyorum. Boğa burcu erkekleri Eylül ayının üçüncü haftası için kartlarımı kestim. Boğa burcu erkeklerinin potansiyel enerjisi. Hayatınızdaki bir sürü zorluklar, bir sürü entrikalar, bir sürü aşamalardan geçtiniz, geçtiniz, geçtiniz. Dediniz ki ben yeteri kadar hayatımda eğitimimi aldım. Biliyorum. Nereye gideceğimi biliyorum, ne yapmam gerektiğini biliyorum ve kimseye bir şey bahsetmek istemiyorum. Kimseye bir sorumluluk yüklemek ya da kimseden bir akıl fikir almak istemiyorum. E, aklıma koyduğumu yapmak istiyorum ve aklıma koyduğumu yapar iken de hayatıma kimsenin müdahale etmesini istemiyorum denilen bir enerji var Boğa burcu erkeklerinin hanesinde.
Oo, çok egoistsiniz bu hafta. Ego tavan yapıyor. Kimseye e, ifade vermek, e, sözlü ya da e, davranışsal olarak e, bir rehberlik sunmak istemezcesine hareket ettiğiniz bir dönemdesiniz. Bu dönemde sanki e, biraz yalnız kalmak ve almış olduğunuz kararlar doğrultusunda harekete geçerken de e, kararlarınızı etkileyecek insanlarla, vatandaşlarla pek fazla muhatap olmak istemediğiniz bir enerji var bu hafta Boğa burcu erkeklerinin potansiyelinde. Boğa burcu erkekleri aşk hayatında arzuladığınız, istediğiniz, hayalini kurduğunuz bir ilişkiye bu hafta başlıyorsunuz. Ya da bu hafta artık e, kadın arkadaşınızın sizden bir beklentisi, evlenmek başta olmak üzere ya da ev mi açacaksınız, nikah mı kıyacaksınız, e, sizden bir beklentisine cevap verdiğiniz bir dönem. Bu dönemde bazı isteklerin, bazı arzuların tamamlanacağı bir zaman dilimi ve bu o, almış olduğunuz kararlarda zannedersem ki arkadaş çevrenizi ya da akrabalarınızın pek fazla böyle ilişkinizde yapacağınız sürpriz gelişmeler hususunda pek fazla size yön vermesini istemediğiniz, almış olduğunuz evlilik ya da ayrılık kararı hususunda, bir tatil programı ya da bir hediye almak hususunda pek fazla insanları ilişkinize karıştırmak istemediğiniz ve yalnızca kadın arkadaşınızın mutluluğu, ilişkinizin devamlılığı hususunda e, güzel jestlerin yaşanacağı bir zaman diliminde Boğa burcu erkekleri. Aynı şekilde kadın arkadaşınız da sanki sizin duygularınıza cevap veriyor, İletişiminiz daha yoğun yaşanıyor ve iletişiminizin yoğun yaşanması sebebiyetiyle e, mesleki başarı da arka sıra sizi takip ediyor. Önemli bir işe yelken açan sevgili Boğa burcu erkekleri, hangi eğitim alanında eğitim alıp da referans sağladıysanız, diplomanız var ise bu alanla ilgili önemli bir süreç, önemli bir iş bağlantısı, uzun vadeli bir iş bağlantısı, bununla ilgili kazanımlar, bununla ilgili yatırımlar, bununla ilgili artık sevdiğiniz işle başlamanın vermiş olduğu huzur ilişkinize de yansıyor. İlişkinize yansıyan bu mutluluk sinyalleri, e, mesleki anlamda e, birleşim ve e, sıkı tempoyla çalışma aslında azminiz ve kuvvetiniz bu hafta biraz daha yoğunluk kazanmış. Etrafınızdaki insanlar biraz daha yoğunlaşıyor. Etrafınızdaki insanların ve kadınların ve erkeklerin çoğalması Boğa burcu erkeklerinin işine geliyor, işinize yarıyor. Çünkü Boğa burcu erkekleri öyle bir e, Aura, öyle bir e, artı enerjiler, hani girdiğiniz yerde hissedilir bir enerjiye sahipsiniz. İnsanlar sizi şöyle kapıdan girdiğiniz zaman çat diye, aa evet işte bu, bu adam bu işi yapar, bu adam bu işi biliyor, bu adama güvenmeliyiz diyerek insanlara güven uyandıran bir enerjide olacağınız için bu hafta Eylül ayının üçüncü haftasında sevgili Boğa burcu erkekleri kazanımlarınız da bu yönde doğru orantıda gidecek. Biraz daha etrafınızdaki yaşanmış, zam-, geçmiş zamanda yaşadığınız travmatik ya da hayatınıza müdahale eden insanlardan sıyrılma enerjiniz ya da e, anlaşamama enerjiniz tamamen doğru orantılarda ilerliyor. Sevgili e, Boğa burcu erkekleri, akrabalarınız, aileniz, yakın arkadaşlarınızla ilgili yeni fırsatlar, yeni maceralarla dolu bir zaman dilimi de var aslında. Sizi heyecanlandıran tekliflere karşı daha böyle olumlu bakacağınız, akrabalarınızdaki ticaret, ticaret anlamında aynı meslek grubunda olduğunuz fakat bir türlü aynı alanda gelemediğiniz bir akraba çevreniz varsa bu akrabalarınızla da bir iş bağlantınız oluyor bu hafta. Ee, size çok güvenen ve sizin de başarı sağlayabileceğiniz iş ortaklıklarınız, akraba çevrenizin teklifleri veya sizin onlara götüreceğiniz tekliflerle harekete geçiyor. Arkadaşlarınızla ilgili olan kısımlar, akrabalarınızla, arkadaşlarınızla, dostlarınızla olan kısımda da biraz daha böyle maceraya yatkın, biraz daha böyle heyecan, biraz daha sizi coşturan bir enerjiye geçiş yapmak için içinizdeki o, o sevinç duygularını sevdiğiniz insanlarla, mutluluk hormonlarınızı yaşamak için e, güvendiğiniz insanlarla yaşamak istediğiniz bir zaman dilimi Eylül ayının üçüncü haftası. Bu hafta sizin için güzel kazanımlar, uzun vadeli yatırımlar, e, kendi alanınızda e, çalışan, çalıştığınız yerde bir personel iseniz müdür, C E O ya da işte daha böyle vasfı kasiyer, e, reyon görevlisiydiniz, kasaya geçtiniz gibi bir derece rütbe atlama olayınız var. E, akrabalarınızla ilgili bir el sıkışma, istediğiniz bir yönde hareket etme, istediğiniz yönde hareket ederken de e, güzel birliktelikler, güzel anlaşmalar, e, sizi mutlu edecek olaylar zinciriyle birlikte zaten harekete geçtiğiniz bir zaman süreci. Bu zaman sürecinde de vermiş olduğunuz kararlardaki durumda bütün sorumluluk, bütün hakimiyet, bütün e, kararlar sizin elinizde. Fakat şöyle de bir şey var. Bu kadar her şeyi yoğun yaşıyorsunuz, her şey çok güzel gidiyor, her şey çok yoğun enerjide ama birden böyle bulunduğunuz alanlarda, çalıştığınız yerde, çalıştığınız, e, yaşadığınız ilişkide, e, hayatınızdaki bulunan enerjiden birden böyle kaçıp kurtulmak enerjisi de var. Sanki böyle hani yorgunluk, e, burada olmamalıyım, şu an e, farklı bir yerde olmak istiyorum diyerek alıp başınızı çekmek, gitmek eylemleri de e, çok fazla yoğun duygular içerisinde yaşanabilirmiş Boğa burcu erkeklerinde. Ama genel olarak baktığım zaman aşk hayatınız, meslek yaşantınız ve akraba çevreniz, hani bu hafta sanki böyle hani sıfır e, problem, e, her şey istediğiniz gibi ilerliyor. E, bütün vasıflar, sorumluluklar, alacağınız kararlar, hayatınızdaki ge- güzel gelişmeler ya da gelişen olaylarda alacağınız kararlar doğrultusunda güzel mutluluklara yelken açan bir geminiz var bu hafta sevgili Boğa burcu erkekleri. Bu geminin rüzgarında ömür boyu devam edersiniz inşallah. Genel olarak baktığım bu tarot burç yorumunda e, genelleme olarak Boğa burcu erkekleri bu hafta şans, fırsat ve bereket sizinle birlikte güzel e, bir zaman dilimi ve bu zaman diliminde umarım her şey e, böyle hep güzel gider sizin adınıza. Yorumumu ve... Aa, bir dakika, bir dakika, atasözü. Boğa burcu erkeklerinin atasözü. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Üşüntü köpek mandayı paralar. Üşüntü köpek mandayı paralar. Bir araya gelen küçük kuvvetlerden birlik ve bu birlikten de büyük güç doğar. Güçler birleşirse büyük bir güç olur. Birlik olmak küçük gücü büyütür. Hmm. Ee, biraz egoistlikten çıkıp e, grupsal çalışmalarda daha yoğun mu olmanız lazım acaba? Şimdi bilemedim. Böyle. Sevgili Boğa burcu erkekleri, yorumumu ve sunumumu beğendiyseniz bu videonun altına bir like'ınızı alırım. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. Eylül ayının son haftasında, dördüncü haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.